Arkadaşlar yeni Minecraft şeyimiz, dünyamız. Birlikte oynayacağız bu. Bölüm bir burası. Ses yoktur bayağı, bayağı videomda ses yoktu. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Ve başladık. Çok da kötü değil. En azından yemek var. Oy, kasıyor biraz ama. Yavaş yavaş düzelir. Karpuzları alalım, yiyecek. İyi, iyi bir başlangıç. Ama ben buradan gideceğim ve bu odunları çok almak istemiyorum. Çünkü bu odunlar kötü görünüyor. Ama gene de alacağız. Sıkıntı yok. Şimdiden oldu. Karpuzlar bayağı iyi. En azından yemeğimizi de doyduruyor. Bayağı. Evet, burada sevdiğim ağaçlar var. Buradan alabiliriz. Tamam. Burada ev falan yapacağız da oho, biz bunu bitireceğiz arkadaşlar. Birlikte. Yeni videolar geliyor, sadece düzenli zamanlar. Onlar da hafta sonu abim. Yani çok yapamıyorum. Şey, sadece hafta sonu. Evet, biraz kanal düzenlemesi yaptım. Bir iki. Sonra videolar devam. Şimdilik başlıyoruz. Böyle gidiyoruz şimdi. Tam bayağı odun topladık ve evet. Böyle taşlık yerlerde biliyorsunuz bayağı maden. Aa, oyunum kastı bu arada. Özür dilerim, bir dahakine şey yaparız da ben burayı terk etmem abi. Yoksa demir bulamıyorsunuz. Crafting table, biraz da çubuk. Taş kazma, taş balta bir tane de. Tamam abi. Biraz taş alalım.
Güzel bir başlangıç. Bayağı demirimiz olacak şimdi. Tamam, bu taşları alalım. Hemen taş kazma ve demir demir demir. Şimdi bakırlar da önemli abi. Bende bakırlar da var. Ee, başka e, şey başka diyorum ya. Şu çubuk gerekli. Heh. Şöyle çubuk. Abi odunumuz kalmadı. Yeter ya. O kadar odun kırdım. Neyse şundan alalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve başlangıç için demir daha fazla verseydin aga ya. Neyse ki verdin, en azından verdin yani. Ben de bir şey diyeyim. Başka maden var mı? Oyunum kasıyor abi.
Ne? Tamam. Burayı daha toplamadım.
Biraz kasmaya başladı abim. Ben sizi düzeltirim. Bu videomda biraz ideal olun. Ah, bayağı kasıyor aslında. Bir dahaki videomda daha iyi şey yapacağım size. Ee, başka yok mu dostum ya? Ciddi misin? Bunların içinde kesin var da. Neyse şimdi etrafı kazacağız. Tamam, daha yok gibi. Şuralara da bir bak. Aha, kömür. Ben kesinlikle bunları alırım. Hatta şunu da kazalım. Yorum atmayı unutmayın. Kesinlikle yorum atın abi. Yorum atın. Kesin yorum atın. Kesinlikle. Yorum, yorum, yorum. Yorum istiyorum abi ben. Bu videoya lütfen beş beş fazla mı olur? üç like gelsin. üç like gelsin abi. üç. Lütfen abi, sizi çok seviyorum. Sizi çok. Neyse. Artık videolara böyle sesim gelecek. Orada düzenlemeler yapmıştım önceden. Ee, bazı zamanlarda hatta birkaç video sonra facecam de ekleyeceğim. Yani bizi görebileceksiniz. beş dakika geçmiş abi.
Neyse kazalım biz. Kömürümüz kaç tane kömür oldu ya? Neyse. Devam edelim biz. Tahta kazmamız da kırılacak abi. Şu an gece sekizde falan çekiyorum videoya. Yani sizin için yapıyorum bunu. Lütfen yorum atın abi. Yorum istiyorum ben. Lütfen. Sizi çok seviyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Hı. Şey. Ee, tamam odunlar da aldık. Demir de aldık birazcık. Abi bayağı kasmaya başladı ya. Abi kasıyor. Sizin için düzelteceğim bir dahaki videolarımda. Ben kasmayacak düşündüm. Ama sazıyormuş. Maden yok mu ya? Aha! Abimiz var. Kral. Ama bir tane verme. Lütfen abi. Bir tane verme. Bir tane ver. Oh iyisin. Bir taneden de bayağı çıkar bu arada. Bakırı canımız, ciğerimiz. Bu arada bu yalan şey değil. Ee, yani başka bir Minecraft değil. Gerçek Minecraft. Sonra vay efendim şey olmadı değil. Çocuklar da izleyebilir. Sizin için güzel öneriler yapıyorum ben. Neyse bakırımızı alalım. Abi bakırlar çok önemli. Mızraklar yok. Yeni güncelleme var. O mızrakları boş verin siz. Ama o mızraklar gelmez yani bende. Çünkü beta. Abi beta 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 bende. Neyse çok Minecraft'ta öyle şey yapmıyorum. Yani boş oluyor ya. Ben çok öyle şey yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Bayağı bakır çıktı. Kaç bakırımız çıktı abi? elli bir. Mük. Nek. Mük. Mük. Neyse ya. Ciddi diyorum oğlum. Mes. Neyse. Ee, şimdi ne yapacağız başka? Daha çok şeyler arayacağız. Ne yapacağız başka? Allah kasıyor abi ya. Ben sizin için düzelteceğim bir dahaki videolarımda. Ben kasmayacak diye düşünmüştüm.
Abi ya. Bu videomu görenler vardır inşallah. Lütfen abi, lütfen. Lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen. Şurada güzel maden var. İyi maden yaptık ha. What? Oo! Ne diyorsun? Ne diyorsun? Hadi bakayım. He, bir şey de atayım neyse. Abi çok güzel. İlk defa karşılaşıyor olabilir miyim diye düşünüyorum ama hayır herhalde. Uh, suya düştüm. Bir an başka bir şey düştü. Abi zombi yoktu. Abi yoruma şey yazın. Ma abi ne istiyorsanız, hangi şeyler istiyorsanız oraya yazın ben. Sizin istediğiniz oyunları çekeceğim. Buradan başlıyoruz. Şimdi Minecraft çekiyorum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bir de Roblox diyorum ya. Roblox sonlarda biliyorsunuz. Şey Brawl Stars, Brawl Stars. İstediğiniz bir oyun daha varsa Super Bear Adventure de çekeceğim arkadaşlar. Sizin için sıfırdan başladım. Online de oynayacağız hatta. Kuzenim var. Ben nerede yaşıyorum diye sorabilirsiniz belki. Yorumlarda tahmin edin abi. Yorumlarda tahmin edin. Bakalım kim doğru yapacak. Bacak. Neyse. Şöyle alalım şu demirleri. Oh oh yarasın abim yarasın. Başka demir var değil mi lan? O demir değil. Neyse arkadaşlar ya.
Oynuyoruz işte. Oo, çıkamıyorum burada kal. Hmm. Minecraft baya güzel bir oyun ve zombi ve iskelet diyor. Neyse, başa çıkar mıyız belki. Size bir kopya vereyim abi. Lan çıkamıyorum. Çok şey ama arkadaşlar ya. Geldiğimiz iyi oldu da çok zombi mombi var yani. Işıksız ortam hem buralar. Buradan nasıl çıkacağımı hiçbir fikrim yok abi. Neyse biz yukarıya çıkalım. Yukarıda ışık var en azından. Oo, madenler var harbiden güzel ama. Minecraft seviyorsanız yorumlara. Oğlum benden ne istedim ya. Yeter ki yorum yazın. Ben sizden sadece yorum istiyorum. Bu kanal daha gidecek olan iki bin otuzlara kadar gidecek. Yok, ben oralara gitmek istiyorum. Evet, maden. Her yerde su var oğlum ya. O ne? Ben gezemeyeceğim ki. Oğlum bakırın yanında demir çık. Ama arka he birkaç tane daha varmış. Evet. Abi hep iskelet var. Çömelince kalkan gelecek sanıyorum. Ben oynuyordum. Oo, yanında bir şeyler gördüm. Kaçırmaz. altmış dörtten de fazla oldu. Ama gene de alırız. İyi bir başlangıç. Birinci bölümde bayağı şey yaptık. Ve ben videoyu kapatıyorum.